Burada da var. Aa babaanne. Beğendiniz mi? Babamla yaptık. Annem çok şaşırdı. Nasıl olmuş?
Ee, çok güzel olmuş bir tanem, çok.
Çok beğendim.
Bir, bir tanem, e, gel bakalım ben de sana odada sürprizini göstereyim.
Yoksa bana peri kızı kostümünü mü giydireceksin? Sürpriz anne, söylesene.
Ee, odada göstereceğim sürprizini, gel bakalım.
Kız sen kafayı mı yedin ya? Ne demek gitmiyorum ya? Delirdin mi sen?
Ben onun masum olduğuna inanıyorum anne. Tamam mı? Zor gününde yanında olacağım. Kararım kesin.
Hala Kerem diyor ya.
Kerem merem yok. O babası kılıklı Kerem seni terk edip gitti. Ay delireceğim ya, delireceğim.
Olabilir. Kerem bana ne derse desin, ne yaparsa yapsın ben onu seviyorum anne. Ben ona hayatımı borçluyum ya. Hayatımı.
Bana bak. Ne hayatı, ne kurtarması. O Kerem var ya, babasının içine ettiği hayatı düzeltmeye çalıştı. Onu da beceremedi. Sil, sil kafandan bütün bunları, sil.
Şunu unutma ki anne. Babasının ne yaptığını bilmeden o benim yanımda oldu. Bana destek çıktı. Darlama artık beni ya. Kararım kesin diyorum.
Ya bak Oya, Kerem oradan zor çıkar. Yani hem seni sevmeyen, istemeyen birisi için geleceğini mi yakacaksın?
Sen sakın karışma. Senin kalbini kırmak istemiyorum.
Aptal kız ya. Aptal bu kız, hayatını mahvetti.
Tamam sakin olun, ben bir daha konuşacağım.
Ne olursa olsun Kerem'in suçsuzluğunu ispatlayacağım.
Oya, Oya dur.
Ne var Ramo?
Oya, bak senden kendini düşünmeni istiyorum. Böyle bir fırsatı bir daha mumla arasak bulamayız. Yapma lütfen, gel vakit varken gidelim.
Ne gelecek ne de fırsat benim umurumda değil Ramo.
Ya Oya, dur bir izin ver konuşayım. Bak sen burada kalsan da Kerem için yapabileceğin hiçbir şey yok. Elimizden gelen bir şey yok. Anla bunu lütfen.
Belki dediklerinde haklısın ama benim şu an elimden gelen tek şey Kerem'in yanında olmak. Ben de bunu yapmak zorundayım Ramo. Ben Kerem'i burada bırakıp gitmekle çok büyük bir hata ettim. Aşkıma, sevgime sahip çıkamadım. Şimdi Kerem bu haldeyken, bu kadar cesaretsizken ben onu burada bırakıp gidemem.
Oya, beni de yaktın bak. İkidir aynı şeyi yapıyorsun. Senin yüzünden kaçırıyoruz hepsini.
Kusura bakma Ramo ama artık biz diye bir şey yok. Bizim işimiz diye bir şey yok. Sen yoluna, ben yoluma. Seni yarı yolda bıraktığım için üzgünüm. Artık düşünmem gereken çok daha önemli şeyler var.
Oya nereye?
Artık beni ne olur rahat bırak Ramo.
Ah ulan Kerem. Nereden çıktı şu kızın karşısına? Her şeyi berbat ettin.
Asude Hanım, hoş geldiniz. Size bir yorgunluk kahvesi yapayım mı efendim?
Hayır, hiçbir şey istemiyorum Hatice.
Tabii efendim.
Asude teyzeciğim iyi misiniz?
İçinde tutma anne. Ne diyeceksen de dinliyorum.
Oğlum, bu kadın senin karın değil. Çocuğunun annesi de değil. Ne bunlar böyle? Fazla değil mi?
Zeynep çok istediği için yaptım anne. Fazla olacak bir şey de yok ortada. Her şey olması gerektiği gibi bence. Ayrıca Zeynep'e göre biz Nazlı'yla bir aileyiz. Ve buna göre davranmak zorundayız. Hepimiz. Hem Zeynep'e annesinin fotoğraflarını etrafa koyamam diyemezdim herhalde, değil mi?
Yani tabii, doğru.
Şirketten arıyorlar. İzninizle. Efendim?
Dört duvarın arasında ne yapacak benim oğlum?
Elvan teyze. Hadi yapma artık. Bak bir şeyler yemen lazım. Sabahtan beri lokma koymadın ağzına. Hem sana bir şey olursa biz Kerem'e ne deriz?
Kerem. Kerem. Onca katilin, hırsızın arasında ne yapar oğlum? Yıldız, oğlumun başına bir iş getirecekler. Yıldız.
Merak etme Elvan, Kerem hepsiyle baş eder. Aslan oğlum benim.
Sen şimdi bunları düşünme, merak etme. Hem daha kesin bir şey yok. İtiraz edeceğiz karara. Hadi biraz yemek ye ne olur. Bak Kerem'in hatırı için.
Oğlum olmadan boğazımdan bir lokma geçmez benim. Benim oğlum kötü bir şey yapmadı Yıldız. Benim oğlum kimseye bir zarar vermez. Pis işlere bulaşmaz benim oğlum.
Ben onu böyle yetiştirmedim.
Hepimiz biliyoruz Kerem'in masum olduğunu Elvan teyze. Hem sen merak etme, adalet er ya da geç yerini bulacak. Bütün gerçekler açığa çıkacak.
Bunu benim oğluma kim yaptıysa, kim reva gördüyse Allah bin belasını versin inşallah. Ayağı tökezlesin, çamurlarda debelensin, işleri ters gitsin inşallah.
Hepsi cezasını çekecek Elvan, hiç merak etme.
İyi, Zeynep uyumuş hemen.
Uyudu abla. Yorulmuş çok. Hemen dalıverdi uykuya. Babasına iyi geceler bile diyemedi.
Kuzum, sen de bazı şeyleri kabullen artık. Murat Bey'in salonun duvarlarına fotoğraflarınızı asması bence çok anlamlı.
Anlamadım abla. Ne demek istiyorsun?
Murat Bey sana aşık oldu demek isteyebilir miyim?
Abla onu da nereden çıkardın? Yani abla ne alakası var Zeynep için? Yani kızı için öyle davranıyor.
Ah ah. Aşk çok güçlü bir duygudur yavrum. Kapıyı ısrarla çalar. Sen kapıyı açmasan da sonra bir yolunu bulur, girer içeri. Sen istesen de istemesen de aşk yakar geçer.
Abla ben e, yatayım artık. Çünkü sabah uyanamıyorum sonra. Pardon, iyi geceler.
Kaç bakalım Nazlım kaç. Ne zaman kabulleneceksin?